beş yüz K dolarım olsa her gün et döner yerim. Benim beş yüz K dolarım olsa şu an. beş yüz dolar to T L. Bir bakalım abi. beş yüz K dolarım olsa. Şimdi beş yüz bin dolar göremiyorsunuz. Ee, yirmi bir milyon. Kameraya bak. yirmi bir milyon T L ediyormuş. Faiz hesaplamaya bir bakalım. Ben faizden alma taraftarı değilim. Her an patlayabilir, fiyatlar yükselebilir diye ama yirmi bir milyon T L. Ayda ne veriyor? Ayda altı yüz yedi bin lira veriyor. altı yüz yedi bin lira. Daha iyisi var mı peki? Tam yazmıyorlar. Meblağ büyük olunca. Peki doksan iki günde yine aynı. Tamam, ayda altı yüz yedi bin lira. Şimdi bu faize koymanın şöyle bir sıkıntısı oluyor. Geçen sana U F F'u yollamıştım. D C'den bak, on bir tane U F F. Çüş amına koyayım. Aldem Hoca gelsin de öyle bakalım ona. Şimdi faizin olayı ne? Para değerini kaybediyor. O yüzden paranız faizde kalsın, değerini korusun. Siz de Türk lirasında kalın. Ya da o ülkenin para biriminde kalın. Mantığıyla yapılmış bir şey. Ama tabii yirmi bir milyon liranın değeri bir ayda yirmi bir milyon altı yüz yedi düşer mi? Düşmez herhalde bence. Ben olsam ben şöyle yaparım. Mantıklı değil ama daha garantici. Yatırım tavsiyesi değildir. Başımıza iş açılmasın. Ben kendi kendime yapar ne yapardım diye şey yapıyorum. Abi ben iki milyon bir altı iki milyon arası şuradan bir listeleyelim. Kiralık listeledik yanlışlıkla. Satılık bir altı iki milyon arası yirmi dört bin tane ilan var. İstanbul'dan bakalım. Ama şeyden bakmayalım. Esenyurt'tan bakmayalım ya. Daire bir artı bir ile iki artı bir civarlarına bakalım. Beylikdüzü merkez değil de şöyle bir istemediğimiz yerleri işaretleyip istediğimiz yerleri, istemediğimiz yerler işaretsiz kalsın. Yani kağıthane mağathane hiç gelmez ama Abi bak. Tabii bir de kat mülkiyeti de olması gerekiyor. Kağıthane Harmantepe bir artı bir. Görünmüyor değil mi numara? Kat mülkiyetli. Yani zindandan hallice. Ama bunu verdin on üç bine verirsin bunu kiraya. Kurtuluş Demet Sokak. Benim eski evin orada. Dükkandan bozma. Dükkandan bozma. Böyle ikiye bakalım. bir artı bir. Geniş mutfak. Ya iki milyona alacağım bir dairenin ortalama kirası on beş olur. on beş. iki milyona ben ne yaparım? Hesap makinesi. Hesap makinesi sonuçları. yirmi bir milyon şey var değil mi? Önce bir önce bir bir buçuk milyona Toyota Corolla alırım. yirmi bir oldu mu bu? iki yüz on bin. Aynen. bir buçuk milyon, bir nokta sekiz milyona sıfır bir Corolla aldım. bin sekiz yüz on sekiz bin yüz seksen bin, ha. Yok, on sekiz milyona aldım. Ay sikeyim, buranın da hesap makinesi çok kötü ya. Şu siteden yapsak oluyor mu? yirmi bir milyon. Lan bu da öyle ya. Abi şey değil mi? Corolla sıkıntı çıkarmaz. <laughs> Evet. Hesap makinesi nokta com. yirmi bir. Lan bu da öyle ya. Kafamız karışıyor amına koyayım. yirmi iki yüz on tamam. Eksi bir nokta sekiz bin sekiz yüz on sekiz bin yüz seksen bin bir nokta sekiz. Oğlum yine ben çünkü iki nokta bir milyon yazıyorum ya. Hay sikeyim. iki bin yüz yirmi bir bin iki yüz on bin. Ha tamam şimdi oldu. Eksi bir sekiz yüze bin sekiz yüz on sekiz bin yüz seksen bin. Tamam. Corolla aldım. Geriye kalan para bu. Bunu iki milyon tapu masraflarıyla beraber iki milyona böldüm. Abi dokuz nokta altı tane ev aldım. Düz buna dokuz ev diyelim. Düz buna dokuz ev diyelim. dokuz evden de dokuz evden on beş bin lira kira alsam yüz otuz beş bin. Bunun da yüzde on beşi mi ne vergiymiş galiba evlerde. Pardon. yirmi bin iki yüz elli. Geri geliyor mu? yüz otuz beş bin eksi yirmi bin iki yüz elli.
Ayda yüz on dört bin lira kira gelirim olur. Yatarım amına koyayım. Yatarım. Yatar zıbarırım. Vallahi yatar zıbarırım ya. Yani hiç beş yüz bin dolara olan birisi gibi bir lüks bir hayatım olmaz yani. Windows hesap makinesi için onu ayrıca seçmem gerekiyor. Ekran paylaşımına zor oluyor. Faiz daha mantıklı olmuyor, olmuyor mu bu durumda? Oluyor. Yani ayda şöyle altı yüz yedi bin lira gelirin oluyor. Ve ev fiyatları yükselmediği sürece büyük kârda oluyorsun. Ev fiyatları yükseldiği anda o şeyin azalıyor. Kârın çok azalıyor. Yani ev fiyatları bir anda beş yüz bin koyarsa bu sefer faiz gelirin arttığında yani üç ayda bir evde almış oluyorsun. Ama o üç ayda ev fiyatları artarsa belki dokuz ev değil yedi ev alabilirsin. beş ev alabilirsin. Belli olmaz. Çünkü faiz birazcık düştüğü anda ev fiyatları yükseliyor diyorlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi değil bunların. Ben sadece duyduklarımı söylüyorum. Böyle şeyler söylüyorlar. Yani faizdense eve gömmeyi ben garantici adamım abi. Benim beş yüz bin dolarım varsa Toyota Corolla'mı alırım. Ondan sonra faize gömerim. Ben artık böyle bir adamım. Otel açabilir miyiz bu paraya? Yani butik otel açarsın büyük ihtimalle. altı yüz K kazanıyorsun. Harca iki yüz K, dört yüz koy kenara. Yine kârdasın her türlü. Evet. Ama ya bir şey olursa? Ya bir şey olursa ne bileyim oğlum, ben korkuyorum. Ev olsun kenarda abi. Ben yaşlandım. Ben artık yaşlandım. Ben öyle tapuyu göreceğim. O tapuyu göreceğim ben. Ne olursa olsun benim en kötü ihtimal duvarları yeriz diye düşünce olacak. Tapuyu göreceksin abi. Dandik de olsa tapuyu göreceksin amına koyayım. Ayda yüz otuz, yüz on bir mi kalıyordu? Tamam. Ayda yüz on bir. İşte bir yandan yayın yaparız, video yaparız amına koyayım. Sohbet muhabbetimizi yaparız. Ondan sonra gideriz o ayda yüz onunda bir don markası çıkarız. Oradan da bir zararımıza gireriz. Bir yandan bir dükkan açarız. Oradan bir zararımıza gireriz. Yatarız varırız. Ne güzel ya. Yattığın yerden öyle bir kira gelir. Muazzam bir şey. Altıma Civic alırım. Dolabımı L C Waikiki'den doldurur. Her gün zurna dürüm gömerim. Akşamları da cips kola veya futbol izlerim. Hayat bu amına koyayım. <laughs> Nestor işte bu ya. Hayat bu abi, bitti. dokuz evden kira topluyorsun. Amına koyayım, daha ne istersin hayatta? Murat Hoca dile kolay on üç yıl senle büyüdüm resmen. Yolun düşerse Lüleburgaz'a beklerim. Sohbet, yemek vesaire seviliyorsun G F. Eyvallah. Romeştancım teşekkür ederim. Valla belli ki yakında biz doya doya Anadolu serisi yapacağız böyle bir yıla falan. O gün mutlaka yaparsak Lüleburgaz'a yolum düşebilir. Düşerse mutlaka konuşuruz. Paranın bir kısmıyla yok, gerek yok kardeşim ya. Bir, hatta Toyota'yı da eski kasa alıp ev sayısını ona çıkarmayı düşünüyorum. Hani bir sekize sıfır Toyota değil de böyle iki bin yirmi iki model sahibinden temiz iki parça boyalı, garantisi devam eden bir Corolla. Sonra dokuz nokta altı ev değil de on ev.
Kral ben ucuz, ucuz menüler izlemeye gidiyorum. Allah'a emanet. Hocam afiyet olsun diyecektim. Güle güle git. Allah'a emanet ol. <clears throat> Oba Nazmi Yılmaz Anadolu Lisesi'ne bakar mısın? Sen bunu daha önce de söyledin. Oba Nazmi Yılmaz Anadolu Lisesi.